Anda aynı anda 5 tepsiyi pişirebilecek kapasitede bir fırın.
Mobil aşevimiz artık büyükçe bir tırdan oluşan kocaman devasa bir dorsenin içerisinde çok ciddi kapasiteye sahip mobil bir aşevimiz var. İzmit Belediyesi'ne ait olarak belediyemize kazandırdığımız, biliyorsunuz 4 yıldır sürekli hizmet araçlarımızı satın almaya çalışıyoruz. Temizlik kamyonlarımızla başladık. Hepsini siyah plakaya çevirdik. Diğer hizmet araçlarımızı yine peyderpey sürekli satın almaya çalışıyoruz ve arkamızda gördüğünüz yine mobil aşevimizde bundan sonra İzmit Belediyesi'ne ait olacak ve hizmet verecek siyah plakalı bir mobil aşevi olacak. Ne kadar kredi kullanmakta ya da araç alımı için araç satımında sıkıntılar yaşamakta isek de biz gene de peyderpey durumumuz oldukça, ekonomik imkanlarımız el verdikçe israf musluklarını kapatıp öz kaynaklarımızla daha da tasarruflu işler yapmaya devam ediyoruz. Özenerek, çok isteyerek, çok fazla bunu elde etmek için çalışma yaptık, emek harcadık ve kentimize, İzmit'imize, afet eylem planı içerisinde de ve belediyemizin hizmetleri kapsamında kazandırmış olduğumuz bu mobil aşevimiz günde yaklaşık 5000 ila 10.000 kişiye kadar yemek üretimi ve dağıtımı yapılabilecek olan yerleşik bir düzende bir aşevini düşündüğünüzde aynı fonksiyonlara sahip, aynı hizmeti üretecek, aynı kapasiteye, hatta yeri geldiğinde kapasite bile arttırılacak ve istediğimiz yerde, bugün herhangi bir ilde, herhangi bir ilçede ya da kentimizin herhangi bir mahalle ya da sokağında rahatlıkla oraya konuşlandırıp orada hizmet üretebileceğimiz, hizmeti vatandaşın ayağına götürebileceğimiz, yine Allah korusun olası bir yaşayabileceğimiz afet durumlarında vatandaşımızın hemen hizmetine sokabileceğimiz mobil aşevimiz, ikinci aşevimiz olarak hizmet verecek. Buradaki mobil aşevimizin içerisinde jeneratör odamız var, gıda depomuz var, tüp odamız var, mutfak alanımız var. Mobil mutfak treylerinde en az 2000 litre kapasiteli temiz su tankımız var. Bu mobil mutfak aracımızda en az 6 adet yemek kazanı kullanılabilen emniyet valfli, sanayi tipi darbelere karşı dayanıklı ve döküm kolay temizlenebilir, hijyenik ve uzun ömürlü yer tipi pişirme ocakları kullanılır vaziyette olacak. Yemek pişirme ocaklarında kullanılmak üzere 6 adet yemek pişirme tenceresi bulunuyor. Ayrıca yine içerisinde mobil mutfak aracımızda treyler arka tarafında bulaşık yıkanmasına imkan sağlayan alan da yer alıyor ve 2 adet yer filtresi bulunuyor bu aracımızda. Yer filtreleri tarafından toplanan sular atık su tankına iletiliyor ve araç dışına herhangi bir sızma kesinlikle olmuyor.